Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün size börek tarifim var. Burada malzemelerim var. Biraz maydanoz, bir tutam kadar, 2 tane kuru soğan, 4 tane haşlanmış patatesim var rendelenmiş, 250 gram kıymam, bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. Burada da iç harcım için 5 tane yufka, bir maden suyu, bir bardak sütüm var, bir bardak sıvı yağ, 3 tane yumurta, bir tane de karbonatım var. Yani karbonat, bir tane de kabartma tozum var. 3 tane yumurtamın bir tanesinin sarısını alacağım üstüne sürmek için. Şimdi yapmaya başlayalım. Göz kararıyla yağımı koyuyorum. Biraz yağım kızacak. Kızdıktan sonra soğanlarımı koyacağım. Sonra kıymamı koyacağım. En son patates, maydanoz, baharatlarım, biraz da tuz. Yağım kızsın. Şimdi soğanlarımı koyacağım. Soğanlarım pembeleşsin biraz. Sonra kıymamı koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamı ekliyorum. Kıymam da kızardığı zaman diğer malzemelerimi koyacağım. Evet arkadaşlar, kıymamla soğanım kavruldu. Şimdi patateslerimi koyuyorum. Rendelenmiş, haşlanmış patatesimi. Onu da iyice piştikten sonra iyice biraz kavuracağım bu şekilde. Daha sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Evet, şimdi baharatlarımı da tuzumu koyuyorum. Biraz baharatlarla da karıştırayım. Eğer isterseniz arkadaşlar biraz da salça koyabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Bu seferlik böyle yaptım. Şimdi maydanozumu koyuyorum. İnce kıyılmış maydanoz. Birbirine yedireceğim.
Evet arkadaşlar, içi hazır şu anda. Kapatıyorum. İç harcını yapacağım şimdi böreğimin. Sonra bunların hepsini birlikte koyacağım. Evet arkadaşlar, bir tane sarısını ayırdım yumurtanın. Benim yumurtalarım zaten yıkanmış arkadaşlar. Ben yıkamadan dolaba koymam. Badem suyun hepsini koyuyorum. Bu iç harcı böreğin. Bir bardak sütünü de boşaltıyorum. Sıvı yağını da koyuyorum. Kabartma tozunu hepsini ilave ediyorum. İyice karıştıracağım. Evet arkadaşlar, tepsinin altını hafif yağlayacağım. Evet arkadaşlar, yufkalarım görüyorsunuz biraz küçük olduğu için 5 yerine 7 tane kullanacağım arkadaşlar. Ve sosunu dökeceğim şu anda. Birazcık daha döktüm. Arkadaşlar, bu yufkalarımı bu şekilde biraz kalın bir şekilde koyacağım. 2-3 parçaya bölerek ve daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, 3-4 parçaya böldüğüm yufkamı koydum. Gene sosunu gezdiriyorum. Biraz daha sosunu koyuyorum. Evet arkadaşlar, bunu yırtmadan koyacağım. Evet, bunu yırtmadan koyacağız. Evet, bunu da iç harcını döküyorum. Her tarafına yedireceğim.
Şimdi bunu da ekledikten sonra arkadaşlar iç harcını dökeceğim üstüne. Tabii sosunu döktükten sonra. Çok güzel oluyor. Çok pratik. Çok lezzetli bir börek. Evet arkadaşlar, 6. yufkamı da bu şekilde koyuyorum. Sosunu gezdiriyorum. Evet, bir tarafına döküyorum. Her tarafı yedirmiş olsun. Evet. Her tarafını yedirmiş oldum. Şimdi iç harcımı da üstüne koyacağım arkadaşlar. Her tarafına. Hadi sen gezdir. Hadi. Evet arkadaşlar, her tarafını yediriyorum. Şimdi boşaltayım, yedireceğim. Evet arkadaşlar, üstünü şu anda kapatacağım. Üstünü kapatacağız arkadaşlar. İşlem bitiyor. Arkadaşlar birazcık sosuna yumurta sarısını koydum. O iki ayırdım iki tane sarısını. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcından bir tanesini yumurtanın sarısını ayırmıştım, onu ekledim. Şimdi üstüne döküyorum. Her tarafına yedireceğim. Ve şimdiden afiyet olsun. Son halini size göstereceğim arkadaşlar. Piştikten sonraki halini de en son göstereceğim.
Arkadaşlar dedim birazcık çörek otuyla birazcık da beyaz susamı üstüne atalım. Renk cümbüşü olsun biraz. Son anda karar verdim. Siz de yapabilirsiniz. İsteseniz koyarsınız, istemezseniz koymazsınız. Evet.
Arkadaşlar böreğim hazır. Çıtır çıtır ve çok güzel oldu. Afiyet olsun herkese.